Merhaba arkadaşlar, ben ElmaGaming TR'den Sezer. ElmaGaming TR'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bir önceki bölümde yapmıştık. Bir önceki bölümde Walrider'ı görmüştük. Çok korkutucu. Çok dehşet bir şeydi ya. Gerçekten çok korkmuştum. Haydi başlıyoruz bakalım. Şimdi bizi neler bekliyor acaba? En son şurada kan izi vardı. Ok gösteriyordu şurayı. Burada kalmıştık. Şimdi buradan sonra ne yapıyoruz? Şuraya bir incelemeye geçelim şimdi. Buralar. Bu kapı için anahtar gerek. Yine anahtar bulacağız bir yerden. Nereden bulacağız? Şuraya gidelim bakalım. Neredeyse geldik. Üst katlardan geçebilirsin. Kim konuşuyor? Kimsin sen? Aha. O da nesi? Burası neresi? Vıy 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 vıy. Koş koş hadi. Vay vay, burası neresi be? Anam bu ne? Tahtalar gıcır diyor. Çürük tahtalar. Çok sakat. Oo, burası neresiymiş? Aha. Anahtar burada. Çamaşırhane haznesi için 3 sigorta gerek. Az önceki kapı anahtarı istiyordu. Bu anahtarı almak için de 3 sigorta istiyor. Sigortayı nereden bulacağız? Öf sigorta, öf sigorta. Neredesin sigorta ya? Lan çıksana. Çıksana oğlum. Allah Allah. Ne artistik yapıyorum, çıksana. Ne varmış oğlum burada ya? Hani ne? Bir şey göremedim. Neredeymiş bu sigorta? Vay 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 vay. Anam mumlu mumlu bir oda. Anam bu ne lan? Adamı asmışlar aşağı. Ana. Eyvahlar olsun lan. Eyvah eyvah eyvah. Adamı asmışlar. Aha. Bu neymiş? Çamaşırhane sigortası. Ha. Aldık. Sigorta. Haznesi sigortası bir şey işte. Her neyse bir tanesini bulduk. 3 tane. Geriye kaldı 2 tane. Burada var mı bir şey? Burada bir şey göremiyorum.
Yok şimdilik. Ah lan! Anam bismillahirrahmanirrahim. Anam o ne lan? Lan birden çıktı karşıma. Ödüm bokuma karıştı oğlum. Çok tırstım lan. Geliyor. Bu müzik başladıysa kesin kovalamaca vardır abi. Kovalamaca olunca bu müzik çıkıyor. Çabuk çabuk. Kaç kaç. Ah! Anam! Lan karşımdaymış. Anam çok korktum lan bu sefer. Harbi çok fena korktum. Aa, nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Öf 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 öf. Kaç çık zıpla. Gitti mi? Müzik kesildi. Anneciğim o neydi ya? Abi çok fena bir şey. Hayır bir de birden çıkınca insanın karşısına insan ne yapacağını bilemiyor. Aha bu neymiş? Pil mi? İyi pil lazım oluyor. Yine oraya geri döneceğiz abi, burada bir şey yok ki. Ya of, şu adam yine çıkacak. Neyse bu sefer korkmayacağım ya. Bu sefer korkmayacağım. Korkmayacağım abi bu sefer. Gel lan yiyorsa çık lan. Aha orada. Vallahi orada. Aha gördü. Ay köpek ya. Kahrolası köpek. Lan ışık pil de bitti. Lan. Oha küfür ediyor. Sen. Ya şimdi nereye gideceğiz ya? Hep aynı yerler. Seni pislik seni. Gel gel. Seni gidi köpek. Dur kapıyı kapayım da. Kapat. Seni pislik seni. Seni pislik. Sen kal orada. Burada yok mu başka bir gidiş? Abi yok. Aha. Buraya gitmemiştim ha. Evet buraya hiç gelmemiştim. Hoppa. Sen sakın oradan ayaklanma. Sakın kalkma. Aha yerde ne var o? Kalkma. Kalkma lan. Neymiş o? Pil. Sakın kalkayım deme ha. Burada var mı çamaşır bir şeyleri? Çamaşır sigorta şeyi. Ay! Baltacı.
Sakın beni kovalama. Kovalamayacaksın değil mi? Ne oluyor lan? Öldürme, kimi öldür? Öldürme! Lan! Lan bu adam! Az önceki adam değil mi o? Kahrolası ya. Şol eşek. Gelme. Allah Allah. Ne yapacağım ya? Nereye geldik ya? Geldi mi? Geldi. Seni pislik seni. Lan çekil. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe tövbe. Ben bu adama bir şekilde fake atmam lazım. Nasıl atabilirim? Nasıl yapabilirim? Lan bu odada bir şey var mı? Aha. Aha. Aldım sigorta şeyini. Çekil lan. Sen pis çekil lan. Şu kapıyı kapatayım hemen. Şu odaya bir gireyim. Kapatayım ben şu kapıyı. Kapa kapa. Kapat bakalım. Bu odada var mı? Aha. Direkt gözüme çarptı. 3 tane aldık abi. 3 tane aldık. Şimdi o baştan şeye geri dönelim. Çamaşır haznesine geri gidelim. Gel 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 küçük küçük küçük. Gel gel gel. Ne oldu lan? Ne oldu lan? T2'ye de haberi yok. Hadi hadi çabuk çabuk hadi. Neredeydi? Şuradaydı. Hop hop pil bitiyor hop. Çabuk çabuk tak şunu. Hadi lan. Şuradaydı işte burası. İşte burası. Al al lan. Nereye gidiyorsun? Lan anam. Lan anahtar gitti. Ya alamadan gitti ya. Köpek çekil. Of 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 of. Lan bir çekil. Öf. Ne yapacağız şimdi ya? Ya anahtar gitti ya. Hay bu adam da burada. Oğlum nasıl alacağız? Kaldık buralarda. Sizi gidi kahrolasılar. Sen siz burada kalın, kapıyı kapa. Kalkalım siz orada. Şimdi şuraya bir geri dönelim ya. Bir düşünelim ne yapabiliriz. Yok buradan değil. Yok buradan. Heh şuradan. Buradan değil. Şuraya bir gidelim. Merdiven diyor. Buradan mı? Buradan gelmiştik galiba. Önceden de buradan gelmiştik.
Buraya geri döndük. Anahtarı alamadan geri döndük. Abi şimdi bu anahtar aşağı düştü. Aşağılara insek acaba bulabilir miyiz ya aşağılarda bir yerlerde? Ama burası tekrar geldiğimiz yere geri gidiyor. Ama burada da arkamızda da o pislik yaratık var. Neyse ya, denemekten zarar gelmez herhalde ama gelebilir yani. Burada her şey beklenir ama. Neyse artık yapacağız. Buralarda aşağı gidiliyor. Daha aşağı gidiliyor bakalım. Oo, buralar gelmemiştik. Buralara gelmemiştik galiba. Hiç hatırlamıyorum burayı. Hoppa. Ne oluyor? Her an her şey çıkabilir. Bok da çıkabilir, her şey çıkabilir yani. Hiç ne çıkacağını kimse bilemez. Burada her şey çıkıyor yani. Her şey burada, her şey var. Aha bak dedim bak. Şimdi sen ne yapıyorsun orada dayı? Ha? Ne elindeki? Bir döküman. Bir okuyalım şu dökümanımızı. Oo, iki tane var. Şunları içmemiş. Yani notmuş bunlar. Tanrım bana yardım et. Sanırım bu olaydır gördüm. Ha, gördük zaten adamını. Suda çok kan var. Kokusunu alabiliyorum çocukken. Abi bu bizim adamın yazdığı not. Şu dokümana bakalım bakalım ne yani. Ataç projesinden alıntı. Evet. Neyse. Pilimiz yine azalıyor. Evet. Çok sessiz bir ortam ama. Bakalım. Lan buradan gelmedik mi zaten? Niye geri gittik? Allah Allah. Dur bakalım. Az önce burada adam yok muydu oğlum? O adam nereye gitti? Ne oluyor lan? Ha, o adam buradaymış. Buradan nereye gideceğiz? Yok mu başka bir gidiş? Allah Allah. Neyse yukarı çıkalım bakalım ya. Burada bir şey yok. Şurası aydınlık en azından. Pil harcamayalım.
Neymiş o? Pil mi? O iki tane pil. Güzel. Dış kapısı kapalı. Çıkış kapısı. Şurada bir koridor. Laundry burasıymış. Hop. Hop stop. Buraya gelmiş miydik? Bizim adam gerçekten çok korkuyor abi. Sesi soluğu. Of. Ve illaki oradaki adam bizi kovalayacak yani. Oyun bizden bunu istiyor. İlla oradan geç diyor. Adam seni kovalasın diyor yani. Yok, kovalamıyor. Kovalamıyor lan. Nasıl kovalamaz? Nasıl olur böyle bir şey? Normalde kovalardı. Allah Allah, neyse. İyi oldu kovalamadın yani. Aha, aha buraya gelmiş. İşte bizim can anahtarımız, canımız, ciğerimiz. Oh be. Aldık ya. Değerlimiz ya. Çok değerli oğlum bu anahtar. Şimdi o anahtarlı yere geri gidelim, o kapıya. Bu anahtarı kullanacağımız yere geri gidelim. Bir şey yok mu burada? Aha pil var. İyi artık o geri çıkalım ya oraya. Evet, geri gidelim. Buralarda bir şey yok da gidelim yani. Yoktur değil mi? Yok. Aha. Hoppa. Hoppa. Oo. Oh, aferin canım adamımız. Aferin sana adamımız. Adamsın be. Adamsın zaten. Evet, geldik yine buraya. Evet, şimdi şu anahtarı kullanalım. Nerede anahtar kullanılan yer? Neredeydi lan? Neredeydi ya? Dur hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Merdivenler orada oğlum. Nereye gidiyoruz biz? Merdivenler burada diyor. Heh. İşte şurası. Oh çok şükür kapıyı açtık. Çok şükür. Çok şükür.
Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz abicim? Oo, kırık tahtalar. Yine bir atlamalı zıplamalı yer. Hadi zıplayalım bakalım. Hop! Helal olsun. Yeni görev. Kanı izle. Oo, kanı takip et. Hadi bakalım. Hadi bakalım ayak izleri. Eyvah, macera başlıyor. Eyvah eyvah eyvah. Kan bizi buraya götürüyor. Anam, kırık tahtalar. Çok çürük yerler. Dikkat dikkat dikkat. Şuraya atlayacağız yani. Oh. Kaydediliyor. Anam! Lan! Ne lan, nereye düştük? O ne lan? Hoppa! Düştük buraya. Biri geçti şuradan ama kim o? Bak bak bak, yine korkunç müzik başladı ya. Ya açmayın şu müziği ya, açmayın ya. Of of. Oradan oraya çıkabilir miyiz? Herhalde çıkarız ya. Çıktık. Tamam, çıktık bakalım. Ama burada her yer sakat ki. Bütün her yer çürük. Aha. Evet, kanı takip ediyoruz ve bizi buraya git diyor bize. Orada yine bir kapı var. Ha, cammış lan. Heh, doküman. Abi dokümandan da bir şey anladım yok ama. Neyse, okuyoruz işte. Gül bahçesi sözüm vardı ya, geç ya. Bizim derdimiz buradan çıkmak. Çıkacağız oğlum ya, eline sonra çıkacağız ya. Buradan mı girmiştik biz? Yok, buradan girmedik. Yine pil bitiyor ya.
Hop. Hoppa. Kim kapattı? Ha? Lan? Bu ne? Siz kimsiniz lan? Anacığım. Anacığım babacığım. Kimsiniz siz lo? Kesin arkamda olurlar ha. Buradan gelmiş miydik? Üf, nereye gideceğiz ya? Buraya git diyor. Bak. Aha. Anne. Ah! Ne yaptın lan sen? Oğlum bu adama kolay kolay fake atılamıyor ha. Bu adam. Vallahi bu adam adam yani. Hiç diğerlerine benzemiyor. Bu nasıl biri ya? Hoppa, buradan başladık. Bunları bir şekilde bir fake make bir şey yapmak lazım yani. Böyle olmaz. Yok, atılmıyor ya. Bunlara başka bir yöntem lazım. Yok yok. Ne yapacağız? Saklanma yeri falan. O odaya, onların çıktığı odaya gireceğiz abi. Başka giriş yolu yok. Giriş yolu yok yani. Gideceğiz oraya. Neyse. Şimdi şuradan bir kaçalım biz. Onlar bir gelsin şöyle bir şöyle. Şuraya gelsinler. Ve bir şekilde onları bir fake atmak lazım yani. Şu geniş odada aslında atılabilir ha. Ama az önce de burada atamamıştım. Neyse bir gelsinler bakalım ya. Yok, buraya gelmeyeyim ya şimdi. Geldiler mi? Geliyor vallahi geliyor. Oğlum bunlar ne şey bir şey ya. Aha. Sen git oraya, sen git. Ay! Birinden kaçıyorum, biri geliyor. Burası kilitli. Sıkıştık buraya. Yok, görmemiş herhalde. Hadi size eyvallah. Bunlar ne garip adamlar böyle ya. Ne garip şeyler. Heh, işte bu odaydı, geldik buraya. Ne varmış bu odada? Şurada bir kapı var. Haydi atla bakalım. Oğlum burası ne lan? Her yer kırık çarık. Tahtalar kırık, şeyler kırık. Neymiş bu böyle? Hoppa. Neyse şu garip adamlardan kaçtık ya. En azından yine bir iyi ilerleme kaydettik.
Hoppa. Garip adamlardan kaçtık, buraya geldik. Ne varmış burada? Ne varmış? Evet. Ne oluyor lan? Kapı açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Hop, ne oluyor? Nereye çıktık? Abi burası ne böyle ya? Burası bize ne anlatmaya çalışıyor? Nereden çıkacağız? Neyse bakalım bir. Şey yapalım, şöyle bir gidelim. Şuradan gidelim. Şurada bir çıkış yeri var gibi. Burası başladığımız yer. Zaten buradan geldik. Allah Allah. Nereye gideceğiz ki? Acaba? Aa, orada kapı var lan. Dur bakalım. Oradan girmedik. Dur bakalım. Dur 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 dur. Ay ay. Vay be, ne yerler be. Heh, şuraya gitmemiz lazım işte bizim ya. Te şuraya te. Şu kapıdan gitmemiz lazım. Hadi lan. Evet evet. Lan kamera. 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 Gitti kamera lan. Eyvah eyvah. Gitti kamera. Girdi bir deliğe. Aha düşüyoruz. Eyvah. Tutun tutun tutun. Tutun. Ulan gitti ya lan. Kamera gitti. Girdi bir çukura. Kendini soktu bir deliğe. Yok şimdi kameramız. Kaldık kamerasız işte. Ne ışık var ne gece görüşü var ne bir şey. Yok. Karanlıkta kaldık. Bir şey de göremiyorum ki. Vallahi göremiyorum abicim. Evet. Kameraya ihtiyaç var. Ne yapayım? Şuradaki kapıdan mı gitsem? Az önce o kapı kapalı değil miydi ya? Bir gideyim bakalım oradan. Abi kamerası çok kötü ya. Yok abi, illa kameraya ihtiyaç var. Çok önemli ya. Kameram benim canım, kameram çok değerli benim için ya. Bak onun için pil topluyoruz buradan. Bak bak al şu pilleri. Abi yanlış tuşa basıyormuş. Yani bak kamera için pil bile topladık ya. Canım kameram benim ya. Benim için çok değerlisin. Lütfen geri dön. Tabii sen geri dönemeyeceğin için biz seni arayacağız. Yapacak bir şey yok. Oo, nereye geldik?
Ay ay. Ah ah, şimdi gece görüş olacaktı. Etrafı aydınlık aydınlık görecektik. Bir şeyin kıymeti olmadığı zaman anlaşılıyor. Hadi bakalım girelim, bir çukura girdik yine. Bulduk bir çukur, girelim. Bulduk bir kapı. İyi, yine buralar aydınlık he. Hop. Bak bak, yine oradan biri kaçtı. Biri kaçtı oradan biri. Oraya mı gideyim? Yok, oraya gitmeyeceğim ama burası çok karanlık ya. Neyse şuraya gideyim. Abim orası karanlık. Aa! Hoşt! Hoşt! Stick! Git! Hadi! Git! Öl! Bak kaçtı yine. Git ya git, yeter ki kaç ya. Git defol. <laughs> O ne lan? Bir şişesi mi atmış yere? Of. Şurada bir kapım var. Anneciğim çok karanlık ya. Şu ışığa doğru yürüyoruz artık. Neymiş onlar? Aha! Kamera burada. Hadi alalım şu kamerayı. Oğlum kamera buraya nasıl düştü? Sanki buraya düşmüş değil de biri koymuş gibi. Çünkü ta nereden düştü o? Buraya nasıl gelir? Kim buraya nasıl isabet edecek tam buraya? Üçüncü kata erişmenin bir yolunu bul. Canım kameram, seni çok özledim ya. Ay! Hoşt! Lan git lan! Üçüncü kata erişmenin bir yolunu bul. Nasıl bulayım? Nasıl? Nereden gideyim? Göreve bak ya. Hadi bakalım gidelim yine bir yere. Geri dönüyoruz. Herhalde evet, geri dönüyoruz.
Evet, geri dönüyoruz, geri dönüyoruz. Ay lan dön dön aynı yermiş burası. Ay ay. Gidin lan. Lan. Oğlum. Oğlum sapladı valla. Köpekler. Oğlum nerede, nereye gideceğiz lan? Lan kaldık burada. Bu ne ya? Deli deli tipler. Herkes deli zaten burada ya. Çekil. Of. Of. Ha, yok mu bir çıkış? Aha. Dur lan. Heh. Oh be. Oh, kurtulduk şunlardan. Pislik köpeklerden kurtulduk be. Neyse arkadaşlar, video bayağı uzun oldu herhalde ya. Video gerçekten uzun oldu. Neyse ben burada bitireyim bari arkadaşlar. Bu bölümde yine bayağı bir macera yaşadık. Bir bakayım şöyle nereye gelmişiz. Burası tuvalet. Aha. Acaba olur mu diye düşündüm ama hakikaten oluyormuş ha. Kamerada zoom yapılıyor ya. Ana daha yeni keşfediyorum bak. La oyunu kaç bayağı uzun zamandır oynuyorum oyunu. Daha yeni keşfediyorum ya. Tövbe tövbe yarabbim, bu ne ya. Neyse. Güzelmiş bu özellik de iyiymiş. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireyim ben. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. ElmaGaming TR, Facebook, YouTube, Twitter ve Instagram adreslerimizden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.